Hayat sana güzel vallahi billahi ya.
Şu an serinlikte yatıyorum. Hiçbir umurunda değil dedi resmen.
Hava serin, poposunda dönmüş manzaraya karşı. Oo. Şunda keyfi bak ya. <laughs> Surata bak.
Badem.
Karın tok, hava serin, hiçbir şey istemiyor.
Hadi oyun oynayalım. Yakala.
Bence şu an halinden bayağı memnun.
Tut Badem. Yok vallahi hiçbir şey kandırmadı. Halinden gerçekten memnun olmalı.
<laughs> Çok komik hayvansın sen ya. <laughs>
Gel sana bostanı gezdireyim hadi.
Hadi bakalım. Oy. Ne göstereceksin bana bostanda?
Bostanda görmediğin ve hoşuna gideceğini düşündüğüm birkaç bir şey var. Açıkçası.
Hmm.
Beyaz güller bile açtılar. Sen onları daha hiç koklamadın hafta içi.
Gördüm. Koklamaz mıyım? Benim gülüm o.
Akşam kokmuyor ki. Gündüz nerede kokladın saat on ikide?
Akşam kokladım.
Let's go.
Sarı ne haber Sarı? Bu kadın bir tek sana böyle şey verdi. Açık kart.
Blue'nun yine gözü mü şişmiş?
Yo.
Bir şişlik hissettim sanki kafasında.
Yo, gayet sağlıklı şu an.
Dobby ile de ne komik oldular o ikisi.
Dobi yarısı kadar ya onun.
Dobby'nin adı çok yakıştı ya. İyi ki Dobby demişim. <laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Aslında ötekiler de safkan bicirik ama Dobi bir numara daha küçükmüş resmen. Buna göre bayağı küçük.
Ha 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 ha.
Çok komik ya. Onlar vak vak dedikçe benim böyle insan pozitif enerji basıyor. Sanki sürekli böyle kahkaha atıyor biri. <laughs> Vah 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 diye. <laughs> Minik nerede minik? Minikciğim.
Ceylo nerede asıl?
Karınlar acıkmış. Ceylo.
İnmiş mi aşağı kendisi? Ceylo!
Ha, Ceylo yok.
Ceylo!
Açtı.
<laughs> Kız sen kayboluyorsun o taşlarına.
<laughs> Suratımıza bakıyor oradan.
Diyordur bunlar da ne diyor böyle diye.
Taşın üstüne konduğu zaman görünmüyor tamamen hayvan. <laughs> Taş gibi duruyor vallahi. Karınlar acıkmış. Bunlara bir yem verelim. Evin yakışıklısı Johnny. Nereye? <laughs> Tavuklara yem attım tabii, o da inecek. Ne haber? Çok güzel orossun vallahi sen. Senin civcivlerini alamadım hemen. Çok sevimli sevimli civcivlerin olacak ama alamadık bir türlü. <laughs>
Aşağıdaki çamaşır ipinde bir tane şapka var, onu al istersen.
Domino.
Aşağıdaki çamaşır ipinde bir tane şapka
Minik de büyüdü, kocaman oldu. <laughs> Oo. Bizim minik o tombik tavuk kadar olmuş ya. Onun adını hep unutuyorum. Normal tavuklardan baya baya irileşmiş. Beyaz güller.
Güller açıldılar.
İki tane.
Koklayalım bakalım. Oh, harika kokuyor. Vallahi çok güzel.
Bunu koklasana, bu bal gibi.
Daha bir sene önce ufacık şeydi. Güldü, bir senede kocaman güle döndü.
Aynı anda beş tane şey hiç olmamıştı üstünde. Altı tane mi? Beş tane mi? Altı olmuş hatta bak. Altıncı da gelmiş.
Hmm.
Aynı anda altı tane. Ha yedi. Alttan da gelmiş bir tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir de altta var tomurcuk.
Ha bir de şu var yedi.
Bir de bunu saymadan.
Onu saydım. Aslında tam evin etrafında birkaç tane olsa mis gibi kokuturmuş bu.
Ondan yine gelmişti aslında işte aynı ırk. Senin aldığın yere.
Ya da bunu çelikleriz, bunu çoğaltırız.
Tavukların yediği biberleri hatırlıyor musun? Tek çubuk kalmışlardı. Bak.
Hmm, evet, toplamışlar kendilerini tekrar.
Sanırım onlardan biber yiyebileceğiz. Tek bir çubuk vardı.
Tekrar büyüme ucu çıkartmışlar.
Evet.
Ne güzel olmuş papatyaların.
Bak burada da varlar. Papatyaların tohuma bile geliyorlar artık. Buradan bir posta toplasak olur hatta. Bayağı tohumluk var çünkü hepsini bırakmaya gerek yok. Yağlık toplarız yine. Bu ayrı bir cins. Bu Roma papatyası. Diğeri Mayıs papatyası.
Bunu sen mi ektin?
Yok.
Bahçenin papatyası yine.
Hı hı.
Orijinal.
Evet.
Gel haydi, birazdan gider. Papatyanın çiçeği. Baba gel haydi, çekirge var.
Yabani otlar var. Bu yabani otları bizi sürekli neden toplamadığımızı soruyorsunuz. Yetişmez diye. Sonra da bu zararlılarla nasıl mücadele ediyorsunuz? İşte sümüklü böcekler, salyangozlar, yok dana burunları, bilmem neler. Biz de hiçbir şey yapmıyoruz diyoruz.
İnsanlar şaşırıyorlar. Bakın yabani otlar normalde bizim bostanımıza ektiğimiz her şeyden daha hızlılar. En hızlı büyüme onlarda olduğu için bütün haşerat diye tabir ettiğimiz aslında doğanın parçası olan canlıları da böyle üstlerine çekiyorlar. Bakın şu an aynı karenin içinde ben size bir sürü salyangoz gösterebilirim. Hepsi yabani otlardalar. Bakın. Zarar verecek hiçbir şey yapmıyorlar. O yüzden de hiçbir şekilde rahatsız olmuyoruz bahçede olmalarından. Denge bu şekilde sağlanıyor işte. Bir tarafta papatyalar açıyor. Bir tarafta uğur böcekleri geziyor. Bir tarafta böyle yabani hardallar var. Bir sürü yabani ot ve yabani böcek birlikte yaşıyorlar. Ve doğada normalde her zaman kendi popülasyonlarının olduğu alanda tercih ettikleri şey neyse bahçede de onları tercih ediyorlar. Eğer bahçenizde onlar yoksa o alanda mecburen sizin diktiğiniz bostan bitkilerine geliyorlar haliyle. Bir şey yemek zorunda yani bu canlılarda. Ama siz dengeyi bozmadan bu işi yapmaya çalışırsanız işte o zaman oyunu değiştirmiş oluyorsunuz.
Gel tatlım,
Göstereyim sana göstereceğim şeylerden bir tanesini. Takip edin beni. Ayak izimden gelin.
Nereye gittiniz?
Fırçanı getirmelisin. Bak ne var burada?
Bu da bayağı sağlıklı.
Görüyor musunuz?
Kabak.
Evet. Yarın toplanır artık o. Bak bak ya, beni de yiyecek.
Ne o? Çekirge mi? <laughs>
Üstüme atlamış. Alsana onu.
Alayım. Arada bir şey yok herhalde.
Vurmaktan bile hoşlanmıyorum. Şuradan gelebilirsin direkt onun hizasından. Hoşuma gitmiyor ya vurmak bile. Kenarlara basma bak, dikkat et. Bana zıplatmadan al.
Hop.
Heh.
Pipin.
Dur kızım, göstereceğim şimdi. Gel bu tarafa.
Bak.
Ee, insanlara şeyi gösterelim.
Hı.
Bekle kızım, bekle. Oraya basma. Bak şunları gör, görüyor musun?
Hı. Onu görüyorum ya.
Onlara basma. Ha. Gel.
Hı. Wow, ne güzel çiçekmiş.
O çiçek ne çiçeği? O çiçek dişi kabak çiçeği. Bak. Yaklaş. Dişi çiçeğin altında meyvesi olur. Kabak çiçeği toplarken özellikle bu çiçeklere dokunmuyoruz.
Hmm.
Bak bunda polen yok. Bunda nektar var. Nektarı görüyor musun? Altı ne kadar vıcık vıcık. Arılar buna bayılıyorlar.
Hmm.
Bunda nektar var. Diğerinde polen var. Buna getirip poleni bırakıyorlar. Bunu şimdi kim yapacak bu görevi?
Ne yapacak?
Şöyle tozlama mı yapacaksınız?
Evet. Fırça nerede? Sormadın bana. Fırça burada. <laughs> Şurada. Bak ona yer yaptım. Tele astım fırçayı kaybolmasın diye.
Burada da var.
Geliyor artık kabaklarımız, atağa geçtiler.
Hı.
Atak yaptılar artık.
Şu önemli bir olay ya. Suyu yiyince her şeyin keyfi yerinde.
O ve bu. Bu da önemli bu kabak için. Malç. Efendim kızım?
Burada boşluk var mıydı?
Var. Ama erkek çiçeği nereden bulacağız şimdi? Erkek çiçek bu sabah hiç açmamış. Bakıp bulmak lazım bahçenin bir yerlerinde. Aa var. Gördüm. Dişi mi acaba o?
Nerede? Şurada küçük mü?
Karşıda erkek açmış bir tane. Gidelim bakalım oraya.
Bak.
Oradan polen almamız lazım.
Erkek.
Polen avı.
Erkek altında meyve yok.
Erkek miymiş?
Aha, altında meyve yok.
Nereden anladın erkek olduğunu?
Baktım altına.
Altında ne yok? Meyve yok. Oo. Anlamış kızım.
Göster.
Civcivim öğrenmiş civcivim.
Göster babana nasıl yaptığını. Bu sene bütün salatalık ve kabak polenlemelerini kim arı oldu?
Böyle mi yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk?
Polen alıyoruz. Bak. Gel sana da tekrar göstereyim. İçine şöyle giriyoruz. Bakıyoruz polenimizin nerede olduğuna. Zarar vermeden. Bak.
Aa, polen.
Bak polenlere.
Hmm.
Şimdi hiç dökmeden bu poleni, hiç dökmeden bu poleni şimdi nereye götürüyoruz?
Dişiye.
Sallamadan, dökmeden dişiye götür hadi bakalım.
Wow, fasulyelere bak. Onlar benim tohumlar mı?
Ne renkler?
Mor.
Mor muydu senin tohumların?
Aa bak meyveler var orada.
Evet, onu göstereceğim size.
Aa.
Bugünün bombası o. Bugün onları toplayacağız hatta. Birkaçını.
Sen gönder göstermeden ben gördüm zaten.
Gördün evet.
Ne güzelmiş onlar. Fasulye mi onlar?
Fasulye.
Moru seviyoruz.
<laughs> Bak pimpinlerime. İki kök var sadece burada. İki kökten, iki tohumdan bize bu kadar tohum verecekler.
Pin pin. Yabani fasulye miydi bu? Yabani bezelye.
Bezelye. Hı hı.
Bunlar buranın mıydı? Sen mi ekmiştin?
Yok. Biz getirdik. Bak bunlar da gambilyalar.
Hmm.
Bu da bak ne kadar ilginç bir şey.
Gambilya.
Aslında mercimek türü. Kabuğu falan çok ilginç.
Hmm.
Böyle kabuğuyla yenecek bu da. Bu da tohuma kalsın diye bırak.
Ne yaptın civciv? Tozladın mı?
Tozladık mı tamamen? Tamam. Gelin bakın.
Aa bak.
Gelin bakın, size neleri
Geç bakalım.
Bak.
göstereceğim şimdi.
Gördük onları.
Çiçeklerin güzelliğine bak.
Yasemin'in gözdeleri.
Çiçeklere bak, çiçeklere. Bir sürü çiçek var hala. Aşağı inelim. Aşağı inelim bunlara zarar vermeden.
Bakalım. Ben şu taraftan geleyim dur.
Geç bakalım.
Tatlım yanlara dikkat et, olur mu?
Asıl buradan güzel görünüyor çünkü.
Burada da Allah
Ne güzelmiş rengi ya.
Meyve, meyve,
fasulyelerimiz var.
mor meyveleri.
Evet, onları yukarı çektiğimizde biraz daha rahat edecekler. Verimi de çok güzel.
Bayağı varmış evet.
Verimli verimli, o tek kökte. Onların hepsi tek kök üzerinde şu an.
Rengi harika ya.
Çok güzel.
İçi de, içi de mor mu?
Toplayacağız. Bakacağız. İçini ben de görmedim henüz. Bu türden daha ilk hasatı yapacağız bugün. Bugün ilk hasat zamanı. Aa bak yine yemişler böğürülcemin yaprağının yarısı gitmiş ya.
Kadının börülcelerini hep yiyorlar, hep yiyorlar.
Yarısı gitmiş, çekirge yemiş.
Sapı da mor bunun ya.
Evet çok güzel.
<laughs> Her şeyi mor.
Çiçeği, gövdesi, yaprakların damarları.
Sadece yaprağı yeşil. O da fotosentez yapmak için mecbur yeşil olacak.
Damarları mor ama. Yaprakların damarları mor. Çok güzel. Hasat yapacağız bugün.
Mor. Şimdi mi?
Fasulyeli omlet yemek istiyorsanız şimdi yapabilirim.
Yap.
Şimdi alabiliriz.
Eline koparabilecek mi?
Koparım, niye kopartmayayım? Ayıp ettin hemşo.
Bana bir tane küçük verir misin anne? İçine bakacağım. Merak ediyorum içine, içi de mor mu?
Bak buna gelen afitler. En alttakine afit gelmiş. Elim fark etmeden ezdi. Morarmışlar. Öz suyu mor olduğu için. Afitler de ne çabuk renk değiştiriyorlar. Al bakalım.
Ne iç, neyi içerlerse onun rengine giriyor afit.
İçi nasıl sence?
Ezildi elimde. Hiç hoşlanmam ben de böcek öldürmekten ya.
Ha. <laughs>
Baksaymışım keşke. En alttakine gelmiş. Üsttekilerin hepsi tertemiz. Aa bak fasulyeyi hasat ederken çok önemli bir nokta var.
Ama
Hı.
Gel onu da anlatayım.
Anlat bakalım.
Şimdi insanlar fasulyeyi hasat ederken hiç bakmazlar. Böyle çat çut kopartırlar.
Hı.
O da şurayı görebiliyor musun? Bak şuradaki fasulyenin büyüme ucu.
Nerede?
Bak şuradan yeni büyüyecek bu. Şuradaki gibi.
Hı.
Bak çiçeklerini birbirlerinin uçlarından açıyorlar. Bu fasulyeyi hasat ederken buradaki uca zarar vermemek için kendi dibinden tutup şuradan kopartıyorum bak.
Hı hı.
Kendi dibinden. Bak kendi dibinden aldım. Gerisi orada kaldı.
Hı.
Gerisini bırakıyorum ki oradan tekrar büyümeye devam edebilsin.
Şeyinin önündeki tam o uçtaki ufaklık mı şey? Büyüme ucu.
Evet. Bak aynen şuradaki gibi.
Ha şu.
Diğer fasulyenin ucunda başka bir çiçek daha açmış bak.
Hmm.
Oradan büyüyecek. Şurada da öyle var bak. Açıktan göstereyim sana.
açar mısın? Açamadım.
Aa bak burada var. Gel.
Açarız tatlım bir saniye.
Bunlar ne? Bak burada da var. Bu fasulyeyi mesela şuradan şöyle kırıp alsam alırken buradaki çiçekler gider. Bunlar iki fasulye daha olacaklar.
Hmm.
Bu çok güzel. Şuna bak.
Güzel gerçekten.
Ay böyle yeni sebzeleri hasat etmeye falan bayılıyorum. Biraz tohumluk bırakayım mı yoksa sonra mı bırakalım? Ne dersin?
Şu bir tane büyüğü tohumluk bırak bence, onu sevdim.
Tamam, o da kalsın o zaman.
O tohumluk kalsın. Güzelmiş o.
Bir tane de burada var aynı dalda, onu da bırakayım. İkisi kalsın.
Tamam, o iki büyüğü kaldır.
Altta kalsın, onları hiç almayalım. Alttan tohum olsunlar bize.
Hangi diğeri hangisi? O şu an koparmaya çalıştığım da güzel bir fasulye ama.
İyi, o kalsın o zaman hadi.
İki iri kalsın bence, evet.
Üç tane bıraktım.
Tamam.
Gerisi bir omletlik çıkar zaten bize. Alttaki minikleri de alalım. O büyüme uçlarına zarar vermediğin sürece güzel güzel hasatını her zaman yapabilirsin. Fasulye kolay bir sebze. Suyu olsun, güneşi görsün.
Oh, rengi harika.
Çiçekleriyle birlikte de çekmek lazım. Çok sevdim. Çok bekledim, çok aradım. Sonunda çekirgeler de müsaade ettiler.
Allah Allah.
Yetiştirmeye de başladık. Çok mutluluk verici bir şey.
Yiyince sanki fasulye tadı değil de böyle daha çok frambuaz tadı <laughs> gelecekmiş gibi bir his var içimde. <laughs>
Güzelliğine bak şuna.
Böyle böğürtlen tatlı fasulye yapmışlar gibi. Ne ilginç.
Bu bir omlete yeter. Bunları omlet yapalım.
Yeter bence daha.
Sonra geri kalanını da toplarız sonra. Çok güzeller.
Hmm.
Al kendin o tarafta şeyle çek, çiçekleriyle fotoğrafı olsun.
Çektim.
Burada mor çiçekler güzel bak.
Açar mısın?
Neyi kızım? Bu kadar işte, içi yeşil.
Hop.
İçi bu kadar. Taze olduğu için içi yok başka.
Güzelmiş.
Tohumu yok.
Hadi bakalım kahvaltıya.
Tertemiz, taptaze bak. Çekme de.
Nereden nereye? Çiçeği de çok güzel. Bu fasulye sevdik ya. O bizim kalıcılıklardan biri olur.
Bence de.
Kendi de güzel, her şeyi güzelmiş.
Bak şuradaki papatyalar ne kadar güzel olmuşlar. Kocaman kocaman.
Hangi? Aa,
Onları ekmiştik bakalım.
Luna dikti onların hepsini.
anne.
Efendim
Onlar
Ne tatlım.
tatlım.
Şurada bir çekirge daha gördüm sanki.
kocaman oldu.
Evet, onlar Luna'nın. Çekirgeler çok fasulye çiçeği yiyorlar.
Burada. Buraya çok gelmiş çekirgeler.
Minik.
Fasulye çiçeklerini yiyorlar.
Bak orada bir tane daha var. Ve aynı tür. He.
Çiçekleri ne güzel.
Çiçekleri çok güzel, pembe pembe.
Hı?
Bu kadar güzel pembe çiçeği var.
Pembe.
Bakalım kendisi nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Bebekleri çıktı ortaya.
Bebekler burada.
Rengi şöyle.
Bu sene fasulyeden yana çekirgeler bitirmezse şanslı olacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Fasulye arsız ya. Bir kendini şeye çıkartırsa.
Toplarsa çiçeklerini yiyorlar. Nasıl çıkartsın zavallı?
Papatya bahçesi. Papatya bostanı olmuş burası.
Hı hı.
Papatya.
Bostanda ne var? Papatya ile ot var. Başka hiçbir şey yok bunlar <laughs> bostanında. Aa, birisi Nevin Hanım'dı galiba. Bize yabani sarımsağı sormuştu. Bak şimdi bostanda kamerayla şey olunca aklıma geldi.
Şu mu?
Bizim yabani sarımsağımız bu, şimdi çiçek açacak. Bak burası çiçek ucu, tomurcuğu artık.
Şu pıtır pıtır olmuyor mu? Yuvarlak yuvarlak. Hmm.
Alyum çiçekleri çok güzel olurlar.
Ne güzel büyümüş.
Sarımsağımızın şeyleri böyle. Normalde böyle daha küçük oluyor tohuma kalkmadan önce. Aynı böyle yaprakları.
Hmm.
Yabani sarımsak bu.
Ne güzel büyümüş.
İyi, elim sarımsak koktu yine.
Adam boyu olmuş neredeyse senin boyunda.
Bak kantorunumuz ne güzel açmış.
Ne, neredeyse benim boyum.
Pantolonu açmış evet.
Ne, neredeyse benim boyum bu sarımsak.
Bir tane de burada var. Neredeyse senin boyun değil, seni geçmiş bile.
Senin boyunu geçmiş bile tatlım. O sarımsak seni geçmiş. <laughs>
Bak şunlar senin yumurtalıktan bulup getirdiğin susaklar.
Hmm.
Kendi tohumlarını saçmıştım, çıkmaya başlamışlar.
Ha, onlar buraya kapatır suyu bol bulursa.
Kapatır. Çiçeklerini çok seviyorum ben onun.
Daha önce ekmiş miydin ondan?
Ektik ya, beyaz beyaz dantel gibi açıyor. Geçen sene hatta sonra kendi tohumlarımızı aldık ya.
Hmm, tamam.
Hatta sen topladın ya tohumluklarını en son. Söküm yaparken.
Doğrudur.
Biber sıramıza girelim.
Hey, bak bu kabağın da çek şeyini yemişler. Çekirgeler yaprağını. Bu, yine bu şey sıcaklık arttıkça çekirgeler şey yapıyorlar.
Tavuklar bayağı bir azalttılar sayıyı ama yine de var.
Az ama yine. Gel bakalım önce şu tombik salatalıkları bir al. Civcivim. Bak orada.
Don <laughs> ne sevimliymiş. Bu
O büyüme ucunu kesme, dikkat et.
burası burada mı?
Sadece araya... O, o niye büyük makas getirdin? Sen küçük makas alacaktın.
O makas
Neyse onu bulmuş. Kes hadi kes.
Kes. Dikkat et büyüme ucuna.
benim acı olur mu?
Yardım etsene.
Yapabilir ya.
Hı.
O onu başarabilir.
Ne tombik?
Gel bak bakalım, burada da vardı bir tombik. Neredeydi o?
Nasıl seni benim çileklerim olduğu gibi, domateslerim olduğu gibi olmasın.
<laughs> Vardı burada bir yerde bir tombik ama neredeydi acaba?
Ay özür dilerim.
Bakalım.
Arkadaşlar bir tatlıdır.
Orada bir tane biber gördüm ben.
Hmm.
Babam da ha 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 yapıyor zaten.
Gülerim tabii. <laughs> O ben o ben olsam o da bana güler orada kesin.
Güler. <laughs> Gel bakalım bak ne var burada.
<laughs> Buldun mu? Ne buldun?
Gel bakalım bakalım.
Benim biberim.
Bak. Görebildin mi?
Neyin? Ben bir şey göremiyorum.
Burada bak.
Öteki taraftaymış. Tatlılardan mı?
Evet.
Ha.
Aa tatlı biberim.
Al bakalım hadi. Ha buradan gördüm.
Oradan geçemezsin ama oraya bir tane salatalık yatmış. Dikkat et.
Nereye yatmış? Ha, şu.
Aha.
Tamam.
Ben onu biliyorum.
Şu salatalık. Aa orada var salatalık işte.
Nerede?
Ha burada.
Bir iki tane gördüğüme emindim de burada mı görmüşüm?
Hmm.
Evet. Bak burada kocaman var.
Al bakalım hadi.
Ee, evet o işte gördüğüm. Dikkat et kızım, gövdesine doğru değil, yere doğru tut makası. Gövdeye, heh, tamam.
<laughs>
Oradan ilerle.
Ah, dikenli.
Şu biberini de al.
<laughs> Oradan ilerle yavaşça. Yavaş, fasulye var önünde. Fasulye yatmış oraya, dikkat et.
Hı?
Biber burada, bak burada. Az daha ilerle, hemen önünde.
Fasulye, dur fasulyeyi kaldırayım ben, dur.
Bana mı sarılmış ya?
Yok sana değil.
Sana sarılmış.
Geç bakalım.
Sevmiş seni fasulye.
Onları kaldırmam lazım benim sonra.
Nerede biber?
Bak.
Önünde.
Burada.
Tamamen büyümüş mü oluyor?
Dur dur dur. Dur. Şurayı, şuradan.
Buradan.
Evet.
Sata hazır.
Al bakalım.
Ham ham ham. Bir babamın yok.
Babanın da var. O da toplayacak maalesef.
Kaç tane benimki?
Bakacağız.
Aa, bir tane daha mı varmış salatalık?
<laughs> Dön gel.
İki tane aldın ya.
Dön gel oradan yavaşça, salatalığa dikkat et. Gel. Bak bakalım. Bak burada ne var.
Yine mi tatlı biber?
Bak.
Bakayım.
Gel babası gel.
Tatlı biberim.
Tatlı biberin.
Buradan.
Evet.
Oo.
İki tane salatalık, iki tane biber.
İki biber, iki salatalık. Luna Hanım'a.
Bakalım daha var mı?
Sezon açılışı.
<laughs> Fasulye, biber, salatalık. Badem dün domatesleri yemese domates de olacaktı. <laughs> Dalındaki domateslerimizi yükletti. Aa hayatım bak burada sana bir tane arkada.
Hem, hem de benim minik.
Ne?
Burada küçük var bir tane daha, bu küçük ama bunu almak istemezsin bence. Gel bak.
Ne diyor?
Ben de babama çekirge zannettim.
Burada bak. Daha küçük ama sonra alırsın bunu bence.
Bakayım.
Bu kadarcık.
Çok küçük anne bebek.
Değil mi? Bebek daha. O zaman bunu alırsın. Gel.
Nerede bakayım?
Bu olur bence.
Tembel insanlar, tembel. Şu bahçenin haline bak.
Aa, çok güzel.
Koy.
Otlar dolamış.
Şuraya.
Nereye? Buraya.
Evet.
Ayrıklar kaplamış her yeri. Tembel bunlar, tembel anam.
Diğer biberlerin, diğer biberlerini de verir misin?
Veririm. Al bakalım.
İnsan azıcık çapalar, şu otları bir temizler, bir zehir sıkar şu otlara.
Hayır. Zehirsiz. Zehirli olursa bunları akıl edemez. Bunlar gider.
Sen de biberlerini alacak mısın? Gel sana da göstereyim biberlerini.
Bana bir iki tane alsanız yeter. Kızınla birlikte topla kızınla.
Gel al bakalım. Aa burada da bir tombik salatalık var. Gel bunu da al.
Nerede bakayım?
Benimkileri de kızın toplasın.
Ben toplamam seninkileri çünkü sonra benimki diye yerim hop diye.
Bak.
Üç, üç lira üç salatalık.
Aç avucunu.
Yersen ne olur sanki, bir şey olmaz.
<laughs> Bir şey olmaz mı?
Acı.
Acı mı?
Tuttun mu?
Acı olur tabii.
Daha acımamıştır babanın biberleri, güneş görmedi doğrusun.
Hava ısındıkça acır ama. <laughs> Gel hadi al babanınkileri de o zaman.
Aa güneş.
Gel.
Zaten şekilleri farklı.
Gel bugün senden olsun biber hasatı.
Bekle anne.
Nereye?
Bak. Fasulyeleri yanına, yanına koy.
Oo, benimki büyük.
Öyle şeyler söylenmez. Yavaş.
Bu da mı?
Evet. Al bakalım. Neyse bunları ben tutayım. Acılar bende kalsın. Karışmasınlar.
Hmm, ver bana ver. Yanlışlıkla arada gümlerseniz, yerseniz siz de gümlersiniz, kötü olur.
Al.
Koklayayım.
Kütür kütür vallahi daha tazecik.
E daha yeni çıktı ya dalından.
Hani tohumu girmişti babamınkiler.
Al bakalım. Bak babanınki. Yamulmuş yamulmuş babasınınki. Çirkin oldu.
Yampirik yumpirik. Var mı başka?
Çirkin. Kaç bakalım bir.
Bebek salatalık.
Hop pardon. Kaç. Kaç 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 kaç. Tatlım makası bana öyle tutma ya. Çok dik tutuyorsun, ürkütücü.
Oo, bu büyükmüş.
Buyurun.
Vay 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 vay.
Ben sarımsak toplayabilir miyim?
Zehir zehir bunlar.
Topla kızım istiyorsan. Tohumsuz olanların dallarından alabilirsin.
Bayağı da etliymiş bu biber.
O biber etli görünüyor. Bence lezzetli gibi de görünüyor bence.
Denersin olmazsa.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun ağam? Ağam.
Şey yaptığım türden değil ama ben o yeşil dümdüz olanından sanıyordum.
Ağam. Ağam benimle dalga geçir.
Biraz şeymiş.
Bu kadar.
Tahmin ettiğim türden değil. Bu kadar mı biber? İyi haydi gidelim havasında.
Ben de ısındım.
Benimkiler seninkinden daha güzel ve çok.
Haydi bakalım. Bostan turu bu kadar bugünlük.
Hadi toplayın eşyalarınızın hepsini. Bütün hasatımızı bir alın. Soner Bey.
Alacağım.
Fasulyeleri de alın. Birkaç tane de omlet için sarımsak topla tatlım.
Papatyalarla bitirelim o zaman.
Diyorum.
Sarımsak al, soğan alalım. Güzel bir...
Yıkamamıza gereken yer.
Bugünün hasatı bu kadar. Daha sezona yeni başladık, bitkiler yeni büyüyor. Şimdi bunlardan bir omlet yapacağız.
Benim ilk biber hasatım mı bu?
Kahvaltıda hüpleteceğiz hepsini.
Yok.
Hayır, burada ilk biber.
Acı biber, tatlı biber, salatalık, sarımsak, mor fasulye, Şimdi güzel bir kahvaltıya sıra geldi. Hadi bakalım.
Şimdi saçıma koyacağım.
Gülleri de hasat edeceklermiş.
Saçına mı?
Hı hı.
Saçını nasıl koyacaksın? Çok büyük değil mi?
Koyarım.
Şu tam açılanları al.
Ah çok güzel kokuyor.
Ötekiler goncalar kalsın.
Yok canım, şunu da alayım. Aa, hayatımda hiç gül de toplamamıştım. Nasıl yapacağım <laughs> şimdi? Kendi gülü olunca nasıl da kıymetli. İlla bir dipnot düşüyor. Bak ne kadar güzel.
Oh, güzel kokuyor. Hadi bakalım.
Ah.
Güzel mi kokuyor?
Annem gülleri aldı.
Hmm.
Taze zahteri kim getirebilir acaba şimdi?
Menüye yeni ürünler de katıldı. Soğan, adaçayı ve taze zahter.
Adaçayı, zahter, biberiye, mercan köşk.
Ha, biberiye mercan köşkte var.
Erkek soğan, taze soğan, taze sarımsak.
Uuu.
Şifa bombası.
Şurada bir şeyin önünde resmen
Vallahi şifa bombası oldu.
baya baya şunu yiyen hasta olmaz ya, o derece diyeyim.
Şifa bombası ve koku bombası.
Oho.
Ah, çok güzel kokuyor.